Şu anda yanımda Erzurumlu bir arkadaşım var. Çok da ünlü bir hatip. Burada özel isim pek vermek uygun olmayabilir. Erzurumlu, Gölcük'e göçmüş. Avrupa'da çalışan işçilerimizden. Üç blok yapmış Gölcük'e, hepsi denizi görüyor. Üçü de fay hattına denk gelmiş. Son katları bodrum olmuş. Depremdeki fay hattına, o çukurlara gelmiş. Son katlar ilk kat olmuş. Adam yanıyor. otuz yılım geçti. on yılda bir blok yaptım. Apartman blokları. otuz yılıma mı yanayım? İçinde ölenlere mi yanayım? Avrupa'ya geldik, dindar bir ailenin, dindar bölgenin çocuğuydum. Burada kendimizi kaybettik. Kaçırdığım namazlara, gidemediğim hacca mı yanamayım? Veremediğim zekatlara mı yanayım? Dünyam gitti, ahiretim gitti. Neye yanayım? Yanacaksınız. Çok şey kaybedeceksiniz. Biz bu dünyaya aptal değiliz, kaybetmeye gelmedik. Kur'an'la, eli Kur'anlı cehennemlik. Önünde peygamber cehennemlik.